Yeni bir Excel uygulamasından herkese merhaba. Bugünkü videoda konut kredisiyle yatırım yapmak hala mantıklı bir yatırım seçeneği mi? Bunu inceleyeceğiz. Merak ettiğimiz sorular var. iki seksen dokuz üç civarı şu an bankaların vermiş olduğu konut kredisi faiz oranları, ama enflasyonu da dikkate alınca on yılda başımıza ne gelir? Kira ne zaman krediyi öder? Üstüne para kalır mı? Konut değeri on yıl sonra ne olur? Sonuç olarak bu mantıklı bir yatırım mı değil mi? Bunu rakamlarla beraber inceleyeceğiz. Başlangıç olarak bizim satın almak istediğimiz konutun bir değeri var. Konut değeri. Buna diyelim ki üç milyon. Bizim konut almak için elbette bir miktar peşinata ihtiyacımız var. Diyelim ki elimizde bir milyon lira peşin para hazır ve bankaya gidiyoruz. Arada kalan tutarı bankadan konut kredisi kullanarak on yıl vadeyle çekiyoruz. Buna bağlı olarak bizim artık on yıl boyunca düzenli olarak ödememiz gereken aylık kredi ödememiz var. İnternetten aldığım rakamlara göre ortalama olarak her beş yüz bin liralık kredinin yaklaşık olarak aylık on beş bin lira civarı bir ödemesi var. Dolayısıyla eşittir on beş bin lira çarpı bizim çekmiş olduğumuz kredi tutarı bölü beş yüz bin. Dolayısıyla iki milyonluk bir kredi için yaklaşık olarak bizim aylık altmış bin lira ödememiz gerekiyor. Ama bu konutu yatırım amaçlı olarak aldığımız için biz bu konutu kiraya verdiğimizi varsayıyoruz. Dolayısıyla bizim her ay elde edeceğimiz aylık bir kira getirimiz var. Aylık kira getirisi. Yaptığım araştırmaya göre büyük şehirlerde ortalama olarak iki milyon lira bandındaki evler yaklaşık on ila on beş bin lira aylık kira getirisi sağlıyorlar. Dolayısıyla buraya da diyelim ki her iki milyonluk ev ortalama on bin lira kira getirisi sağlıyor. Biz bunu üç milyonluk bir ev için uyarlayalım. Bölü iki milyon. Dolayısıyla üç milyonluk bir evin yaklaşık olarak on beş bin lira kira getireceğini varsayıyoruz. Tabii eski bir kiracı varsa ve sözleşmesi devam ediyorsa bu mümkün değil. Biz varsayımsal olarak içinde kiracı olmayan bir daire aldık. Bu daireyi yeni bir kiracıya on beş bin liraya kiraya verdiğimizi varsayıyoruz. Son olarak yıllık kira artış oranına bizim ihtiyacımız var. Bu video çekildiği tarih itibariyle kira artışlarında yüzde yirmi beş gibi bir sınırlama var. Ama önümüzdeki aylarda veya yıllarda bu değişir mi, tekrar tüfeğe bağlanır mı veya kiracı ile ev sahibi arasında mı anlaşır? Bunu bilemediğim için yine burayı parametrik olarak yüzde kırk olarak düzenliyorum.
Ki geçtiğimiz yıllarda e, bu yıllık kira artışının yüzde yüz ve üzeri olduğunu da gördük. Bu dediğim gibi sadece teorik bir çalışma. Sadece girmiş olduğumuz parametreye göre on yıl sonunda bu yatırımın getirisi veya götürüsü ne olur? Amacımız bu merakımızı gidermek. Buraya aylar diyelim ve on yıllık bir tablo hazırlayalım. bir, iki, yüz yirmi aya kadar uzatıyorum. Bu yüz yirmi ay boyunca bizim kira gelirimiz olacak. Kredi ödememiz olacak. Bir de elbette burada göz ardı ettiğimiz bazı e, ek ödemeler de var. Örneğin e, tapu masrafı, belki emlakçı komisyonu, e, ek olarak kira gelirimize bağlı olarak yaptığımız yıllık vergi ödemesi. Bunları şimdilik görmezden geliyoruz ve kira gelirimiz başlangıçta birinci ay on beş bin lira diyerek başlıyoruz. Biz kira gelirimizin her sözleşme yılı bittiğinde ve bir sonraki yıldan gün aldığımızda artmasını bekliyoruz. Yıllık kira artış oranına bağlı olarak artacak. Dolayısıyla birinci ay almış olduğumuz on beş bin lira on iki ay boyunca devam edecek. on üçüncü ayda ve takip eden her sözleşme yılı bitip bir sonraki yıldan gün aldığımızda yüzde kırk yüzde kırk artmaya devam edecek. Bunu Excel'de eşittir. Eğer içinde bulunduğumuz ay not on ikiye bölündüğünde kalan bir ise kira gelirini çarpı bir artı yıllık kira artış oranı kadar artır. Diğer türlü bir önceki aydaki kira gelirini getirmeye devam et. İlk on iki ay kira gelirimizin aynı olmasını bekliyoruz. Ne zaman ki bir sonraki yıldan yıla geçtik, bu aşamada kira gelirimiz yüzde kırk artarak ikinci yıl yirmi bir bin lira olmuş oldu. Bu rakamı uzatalım ve meraktan onuncu yıl sonunda bu konutun tahmini kira getirisi ne olacak bakalım. onuncu yıl sonunda almış olduğumuz konutun kira getirisi o zamanın parasıyla, bakın bu önemli, o zamanın parasıyla yaklaşık üç yüz on bin lira. Burayı formatlayarak okumamızı kolaylaştıralım. Peki bizim kredi ödememiz ne olacak? İşin güzel kısmı burası. Hiç değişmeyecek. Aylık kredi ödemesi sabit olarak altmış bin lira. Bu altmış bin lirayı ilk aylarda ödemek e, elbette kolay değil. Fakat şuraya kalan diyelim eşittir altmış bin eksi on beş bin.
Biz ilk yıl satın almış olduğumuz bu konut için kırk beş bin lira ödeme yapıyoruz. Bir noktada bakalım kaçıncı yılda bizim kira gelirimiz yıldan yıla artacağı için bu krediyi ödeyebilir hale gelmesi lazım. Uzattığımızda burası ikinci yıl. Artık kira arttı. Kredi ödemesi hala sabit ve yapacağımız kalan kredi ödemesi otuz dokuz bin ve bu o zamanın parasıyla otuz dokuz bin. Bu rakamı bugüne çektiğimizde belki bunun hissedeceğimiz değeri belki otuz bin lira, belki yirmi beş bin lira. Bunu enflasyona bağlı olarak söylüyorum. Devam edersek üçüncü yıl otuz bin lira, dördüncü yıl on sekiz bin lira ve beşinci yıl e, bu muhtemelen o zaman çok cüzi bir rakam olarak kalacak. iki bin üç yüz yetmiş altı lira ödeme yapmamız gerekecek. Altıncı yıla geçtiğimizde ise o zamanın parasıyla yirmi bin lira bizim kiramız krediyi ödedikten sonra bize para bırakacak. Peki yıllık kira artış oranı kırk değil altmış olursa ne olur? Bir de buna bakalım. Başlangıçta beklendiği gibi kırk beş bin ödüyoruz. Bu rakam ikinci yıl o zamanın parasıyla, yani bir yıl sonrasının parasıyla otuz altı bine düşüyor. yirmi bir. Bakın üç yıl bitti. Dördüncü yıl kira getirimiz kredi ödemesini geçti. Yani şu noktada artık biz kredi ödemiyoruz. Ev hem krediyi ödüyor, bir de üstüne bir miktar para bırakıyor. Daha da aşağı gittiğimizde bunlar o zamanın parası olduğu için tabii. E, şu an gözümüze büyük geliyor olabilir. Bir miktar bize düzenli pasif gelir sağlıyor olacak. Ama bana sorarsanız konut yatırımı yapmanın asıl güzel yanı kira getirisi değil, konutun değeri. Şöyle anlatmaya çalışayım. Satın almış olduğumuz konut bugün için, şunu bir sağa taşıyalım. Şöyle burada yine aylar olsun. Satın aldığımız konutun bugünkü değeri üç milyon Türk lirası. Bizim yapmış olduğumuz yatırım ise eşittir. bir milyon peşin verdik. Bunu sabitleyelim. Artı krediye bir miktar ödeme yaptık. Fakat bizim satın almış olduğumuz konut bu enflasyonist ortamın devam etmesi durumunda değer kazanacak. Ne kadar kazanacak? Diyelim ki aylık konut değer artış oranı. Burayı şöyle birleştir, rahat okuyalım. Diyelim ki ayda bizim konutumuz yüzde bir değer kazanıyor. İkinci ay yapmış olduğumuz yatırımın karşılığında konut değeri çarpı bir artı yüzde bir. Ve binlik ayracı koyarak biraz daha rahat okuyalım.
otuz bin lira yüzde bir aylık konut değer artış oranı varsayımına göre biz ikinci ay para kazanmış oluyoruz. Yapmış olduğumuz yatırım ise önceki ayki yatırıma ilave olarak bir sonraki ay yapacağımız ilave kredi ödemesi. Dolayısıyla buradaki espri aslında size ait olmayan bir para üzerinden para kazanıyor olmak. Eğer bir milyonluk bir ev almış olsaydınız konutun değeri yüzde bir arttığında ikinci ay konut on bin lira değer kazanmış olacaktı ama üstüne iki birim kredi çektiğinizde hem kredinizin bir kısmını kira ödüyor ki ilerleyen aylarda tamamını ödeyip üstüne para da bırakacak, hem de bu çekmiş olduğunuz kredi sayesinde artık iki birim daha size burada yüzde bir sağlıyor. Dolayısıyla on bin lira kazanmak yerine ayda konut üzerinden otuz bin lira kazanmış oluyorsunuz. Ki bu rakamı aşağı doğru uzat. Birinci yıl sonunda eğer konutlar ayda yüzde bir değer artışına sahip olursa yaklaşık olarak üç yüz kırk yedi bin lira sadece konutun değer kazanmasıyla kazanç sağlamış olacaksınız. Yapmış olduğunuz cepten çıkan tutar ise yaklaşık bir buçuk milyon. Bu rakamı biraz daha ileri götürdüğümde üçüncü yıl sonunda artık, e, kredi ödemeniz bitiyor. Yapmış olduğunuz toplam harcama yaklaşık iki milyon iki yüz otuz bir bin ve sahip olduğunuz varlığın değeri dört milyon yaklaşık iki yüz elli bin lira. Bu noktadan sonra zaten daha fazla kredi ödemiyorsunuz. Üstüne para kalıyor. otuz yedinci aydan itibaren diyelim ki cepten çıkan tutar bu kadar. Ve onuncu yıl sonunda konutun değeri yine aylık konut değer artış oranı yüzde bir olursa yaklaşık dokuz milyon sekiz yüz bin. Ki geçtiğimiz beş yılda biz bunun çok daha üstü rakamlar da gördük. Bunun yüzde iki olması halinde üç ayda ev bakın yüz yirmi bin lira para kazandırdı. Ki sizin yapmış olduğunuz yatırım hala aynı. Ve üç milyon almış olduğunuz ev on yıl sonunda ona katladı. Yani siz yaklaşık iki milyon iki yüz otuz binlik bir yatırım yaparak o günün parasıyla otuz bir buçuk milyonluk bir varlığın sahibi oldunuz. Ee, elbette bu videoda yapmış olduğum uygulama teorik bir uygulama ve yatırım tavsiyesi değildir. Daha da geçmişte konutların prim yapmadığı günleri de gördük. Veya belki bankaya gittiğinizde size iki milyonluk bir kredi vermeyebilir. Ama burada bahsetmeye çalıştığım şey uzun vadeli borçlanma özellikle enflasyonun yüksek olduğu ülkelerde iyi bir yatırım olarak gözüküyor. Vakit bulursam ilerleyen videolarda bu senaryoyu birden çok konut için, yani bir konutu satıp üstüne belki kredi çekip iki konut alma şeklinde de hazırlayabilirim. Her ne kadar bugünün faiz oranları geçtiğimiz yıla kıyasla eskisi kadar cazip konut yatırımı fırsatları sunmasa da yine de eğer kredi bulabilirseniz uzun vadeli olarak kazançlı bir yatırım seçeneği olarak gözüküyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.